Beykoz Çavuşbaşı. Villa giriş kapımızın dış yüzeyini değiştireceğiz. Kapının içi ve kasası gayet sağlam. Mobilya aksamını değiştireceğiz. Kabarmalar ve güneşe bağlı yanmalar, suya maruz kalmış mobilya şişmesi var. Bunların değişimini özel medefelam renge rengi olan high gloss ile değiştireceğiz. Yeni görünümüne kavuşturmuş olacağız. Bu işlemler bittikten sonra tekrar videomuzu çekip sizlerle paylaşacağız. Kapımızın işlemlerini bitirdik. Kapıyı yeni görünümüne kavuşturduk. Kapımızın dış yüzeyi deforme olmuştu. Kapının ana hatları gayet güzel olduğu için değişim önermedik. Dış yüzeyini yeniledik ve sağına soluna bronz alüminyonlar koyduk. Biraz daha süsledik. Kilit ayarlarımızı yaptık. Zırhları değiştirdik. Tak tak taktık. Yeni görünümüne kavuşturduk. Sizin de böyle sorunlarınız olursa bize alttaki numaralardan ulaşabilirsiniz.